Merhaba. Bugün Çad ülkesini tüm komşularıyla birleştireceğim. İlk olarak sırasıyla Çad'ın komşuları Libya, Nijer, Kamerun, Orta Afrika Cumhuriyeti, Nijer ve son komşusu Sudan. Bu ülkeler birleşseydi neler olurdu? Onlara bakacağız. İlk olarak yüz ölçümü altı milyon dört yüz elli dokuz bin iki yüz on kilometre olurdu ve dünyadaki en altıncı ülke konumuna gelirdi ve Afrika kıtasını ortadan ikiye bölerdi. Ve bunun üzerine bu ülkenin nüfusu ise tamı tamına üç yüz elli beş milyon civarında olurdu ve dünyadaki en kalabalık dördüncü ülke olurdu. Ve ardından ise ülkenin en büyük kentleri sırasıyla Trablus, Maradi, Encemine ve Niamey olurdu. Ülkenin başkenti ise şu anlık Çad'ın başkenti Encemine olurdu. Ülkenin hem Atlantik Okyanusu'na hem de Akdeniz'e kıyısı bulunurdu. Ayrıca ülke dünyadaki en büyük yeraltı kaynaklarının bulunduğu bir ülke olurdu ve ülke eyalet statüsünde yönetilirdi ve ilk olarak Libya eyaleti ülkede en büyük ikinci eyalettir ve ülkedeki en büyük eyalet Sudan eyaletidir. Ardından ise Çad, Nijer, Nijerya, Orta Afrika Cumhuriyeti ve Kamerun diye gitmektedir. Ve ülkenin yeni sınır komşuları ise Tunus, Cezayir, Mali, Burkina Faso, Benin, Ekvator Ginesi, Gabon, Kongo, Demokratik Kongo Cumhuriyeti, Güney Sudan, Etiyopya ve Eritre olurdu. Ve Mısır da eklenirdi. Ülke ise, bu ülke ise Afrika'nın en güçlü ülkelerinden biri olan Mısır'a ayaklanırdı. Ve ardından ise Mısır ülkesi bu ülkeye karşı yaptırımlar uygulamaya başlardı. Bu ülke ise oldukça güçlü bir ülke statüsüne girerdi ve tank sayıları ise dört bin altı yüz doksan dokuz tane olurdu ve Türkiye ile tank sayısını geçerdi. Hava gücünde ise altı yüz altmış sekiz tane hava gücü bulunurdu. Savaş gemisinde ise tamı tamına yüz altmış dokuz tane savaş gemisi bulunurdu ve ülke on iki komşuya sahip olurdu. Ve ülke ise Afrika'nın en büyük ülkesi konumuna gelirdi. Ülkenin deniz komşuları Yemen ve Suudi Arabistan olurdu. Ülkenin denize kıyısı bulunmayan eyaletleri ise Nijer, Çad ve Orta Afrika eyaleti olurdu. Ve ülkenin en zengin eyaleti doğalgaz zengini Libya olurdu ve ülkedeki en zengin eyalet Libya olurdu. En fakir eyalet ise Orta Afrika Cumhuriyeti olurdu. Ve bu Ülkenin ismi ise Büyük Çad Cumhuriyeti olurdu ve bu ülkeye ise en fazla nüfusu verecek ülke Nijerya olurdu ve Nijerya ise Büyük Çad Cumhuriyeti'ne tamı tamına iki yüz yirmi yedi milyon civarında bir nüfus elde ederdi ve ülke ise dünyada çok büyük petrol çıkarıcı ülkeler konumuna gelirdi. Sırasıyla ülkenin en fakir eyaletleri sırasıyla Orta Afrika Cumhuriyeti, Sudan, Nijer, Çad, Kamerun, Nijerya ve Çad olurdu. Ekonomisi ise sekiz yüz seksen sekiz milyar dolar ile Türkiye ile ülkede konuşulacak diller ise tamı tamına ülkede yüzde doksan yedisi Arapça konuşurken diğerleri ise Kürtçe konuşurdu ve dini ise yüzde doksan altılık bir kısmı İslam dinine inanırken diğer kısımlar ise ateist, Musevilik ve Hristiyan olurdu. Dünyadaki en büyük eyaletlere sahip ülke statüsüne gelirdi. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.